İş kazaları. Çalışanların sağlık sorunları. 1. Genel hastalıklar. ÜSYE vesaire. 2. İşle ilişkili hastalıklar. Kronik dejeneratif hastalıklar. 3. İşe özgü sağlık sorunları. İş kazası, meslek hastalığı. Uluslararası Çalışma Örgütü verilerine göre her yıl dünya genelinde 210 bini ölümlü 120 milyon iş kazası gerçekleşmekte ve her gün 500'den fazla insan bu kazalarda yaşamını yitirerek evine dönememektedir. Her saniyede 3 iş kazası, her 3 dakikada bir de ölümlü iş kazası yaşanmaktadır. İş kazası. Uluslararası Çalışma Örgütü. Önceden planlanmamış, bilinmeyen ve kontrol altına alınmamış olan, etrafa zarar verecek nitelikteki olaylar olarak tanımlamaktadır. Dünya Sağlık Örgütü, önceden planlanmamış, çoğu kişisel yaralanmalara, makinelerin ve araç gereçlerin zarara uğramasına, üretimin bir süre durmasına yol açan bir olay olarak tanımlamaktadır. Kaza zincir faktörleri: doğa koşulları, kişisel eksiklikler, güvensiz durum ve davranışlar, kaza, zarar, ölüm, yaralanma. İş kazası tanımı. İş kazası aşağıdaki hal ve durumlardan birinde meydana gelen ve sigortalıyı hemen veya sonradan bedence veya ruhsal arızaya uğratan olaydır. A. Sigortalının iş yerinde bulunduğu sırada. B. İşveren tarafından yürütülmekte olan iş dolayısıyla. C. Sigortalının işveren tarafından görev ile başka bir yere gönderilmesi yüzünden asıl işini yapmaksızın geçen zamanlarda. D. Emzikli kadın sigortalının çocuğuna süt vermek için ayrılan zamanlarda. E. Sigortalıların işverence sağlanan bir taşıt için yapıldığı yere toplu olarak götürülüp getirilmesi sırasında. Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu 13. madde. İş kazası nedenleri. 1. Çevresel olaylar. Aydınlatma, ısı, nem, gürültü, makineler, kaygan zemin ve benzeri. 2. İnsana bağlı olaylar. Yorgunluk, acemilik, dikkatsizlik, ihmalkarlık ve benzeri. 3. Eğitim yetersizliği. Bu faktörlerin iş kazalarına neden olmaması için koruma önlemlerinin belirlenmesinde her kazanın nedeni analiz edilmeli. Gereken önlemler alınmalı, kazanın tekrarı ortadan kaldırılmalıdır. Ayrıca kaza nedenleri önceden araştırılmalı, denetlenmeli ve gerekli önlemler alınmalıdır.
İş kazası nedenleri: İşle ilgili faktörler, kullanılan makine, teçhizat, çevresel faktörler, kişisel faktörler, yönetimsel faktörler. İş kazalarının nedenleri: İnsan faktörü. Kaza yapan kişi işle ilgili eğitim almamış, işle uyumu sağlanmamış, işe uygun seçilmemiş, güvenli davranış konusunda bilgilendirilmemiş, psikolojik olarak işe uyumu sağlanmamış olabilir. İşçilerin güvensiz yolu tercih etmeleri, düşük ücret, uzun çalışma saatleri, stresli ve hızlı çalışma düzeneği, yorgunluk ve bıkkınlık, uykusuzluk, vardiya, monotonluk, kötü beslenme, iş deneyimi, kazaya yatkın kişilik, fizyolojik koşullar, görme, duyma, epilepsi. İş kazalarının nedenleri: Makine malzeme faktörü, yangın patlamalar, makine koruyucuları, makinelerin bakım ve onarımı, fabrika planı, fabrika temizliği ve iş sırası, iş elbiseleri, kişisel koruyucular, iş yerlerindeki ikazlar, güvenlik için renk seçimi, etiketler, el aletleri, çekiç, tornavida, pense, elektrikli el aletleri, hareketli araç gereçler, merdivenler. İş kazalarının nedenleri: Çevresel faktörler, havalandırma, aydınlatma, nem, gürültü, gaz, toz, ergonomik. Kazaların maliyeti, sağlık harcamaları, kazaya uğrayan işçinin kayıpları, iş yeri düzeyinde kayıplar, ülke düzeyinde kayıplar. İş kazalarının %88'i tehlikeli hareketlerden, %10'u tehlikeli durumlardan, %2'si kaçınılmaz ve sebebi bilinmeyen hareketlerden kaynaklanmaktadır. Bu prensip iş güvenliği sorumlularının özellikle tehlikeli hareketler üzerinde yoğunlaşmalarının gerektiğini açıkça göstermektedir. Ağır yaralanma ya da ölümle neticelenen her kazanın temelinde 29 uzuv kayıplı ve 300 yaralanma meydana gelmeyen olay vardır. 1-29-300 oranı. Bu prensipten özellikle kazaya ramak kaldı olaylarının nedenlerinin çok iyi incelenerek sebeplerinin ortadan kaldırılması gerektiği anlaşılmaktadır. 1-29-300 kuralının önemli bir özelliği de bir işletmede olabilecek kazalar hakkında önceden tahmin yapma olanağını sağlamasıdır. İş kazaları istatistikleri yapılan iş yerlerinde önceki yıllara göre elde edilen kaza sıklığı ve kaza ağırlığı oranları değerleri bir sonraki yıl için yaklaşık tahmin olanağı verir.
Tehlikeli çalışma koşulları. 1. Makine ve tesislerde koruyucuların bulunmaması. 2. Mevcut koruyucuların makine üzerinde bulunmaması. 3. Hatalı makine, araç gereçlerin bulunması. 4. Bakım ve onarımın yeterli ve zamanında yapılmaması. 5. Makine donanım ve tesislerin güvensiz olarak tertip ve tanzimi, işletme usulü ve çalışma metotları. 6. Yeterli aydınlatma ve havalandırmanın olmaması. 7. Kişisel iş güvenliği malzemelerinin çalışanlara verilmemesi veya uygun koruyucu malzemelerin seçilmemesi. Güvenli davranış. Kurallara uyma davranışı, kendi görevi, işi dışında iş yapmama, işini başkasına yaptırmama, kaygan zeminlerin engellenmesi, kaygan zeminler için önlemler, çıkış kapılarının açık, serbest olması, trafik kurallarına uymak, görev ve iş yerlerinde uyarı, işaret levhalarının olması. Güvenli davranış, İşi olmayan giremez ikazlarına uyum, koruyucu malzeme ve donanımı kullanımı, ellerini veya kirlenmiş deri kısımlarını parlayıcı maddelerle benzin, benzol, gaz yağı ve benzeri temizlenmesinin engellenmesi, işlem artı parçaların yerlere dökülmesine engellenmesi, çalışma yeri temiz ve düzenli olması, her türlü malzeme, anahtar, civata, bez parçaları, eldivenler vesaire kendine ait yerde olmasının sağlanması, güvenli davranış, dağınık, uzun saçlarla, yırtık ve bol elbise ile, yüzük, bilezik, bol kayışlı saat ile çalışmanın engellenmesi, uzun saçlar için örneğin bone kullanılmasının sağlanması, kullanılan alet, makine ve benzeri ekipman üzerindeki kullanma ve uyarı talimatlarına uyulmasının sağlanması. Kişisel koruyucu ekipman. 1. Baret. İçinde bir akar kayışı, file veya bantlar bulunan ve başı darbelere karşı koruyan sert başlık. 2. Koruyucu gözlük. Kullanan kimsenin her durumda ve işin özelliğine göre gözlerini korumak üzere yapılmış değişik tipteki gözlükler. 3. Yüz siperi. Ayarlı bir bantla başa tespit edilebilen, mafsallı şekilde indirilip kaldırılabilen ve yüzü kısmen veya tamamen dış etkilere karşı koruyan saydam yüz siperi. 4. Başlık. İşçilerin başlarına giydikleri ve gözlerini, yüzlerini, boyunlarını koruyan araç.
5. Siper. El ile tutulan veya işçinin müdahalesi olmadan lüzumlu bir yere tespit edilerek gözleri ve yüzü koruyan saydam siper. 6. Filtreli toz maskesi. Yüze takılan ve kullanılan kimseye çevresindeki tozlu havayı bu filtreden geçirerek veren maske. 7. Süzgeçli gaz maskesi. Havanın ihtiva ettiği zararlı gaz ve buharları süzmek üzere kimyasal maddeler ihtiva eden bir süzgeci bulunan maske. Kişisel koruyucu ekipman. Basınçlı temiz hava maskesi. Kullanılan kimsenin başına takılan spiralli bir hortumla uygun bir sistemden alınan basınçlı havayı veren maske. Hortumlu temiz hava maskesi. Kullanılan yüzüne takılan ve ucundaki hortum vasıtası ile normal atmosfer basıncındaki temiz havanın solunmasını sağlayan maske. Basınçlı oksijen solunum cihazı. Yüze takılan bir maskeye bağlı, oynak bir hortum vasıtası ile oksijen ihtiva eden uygun bir sistemle bağlantılı cihaz. Basınçlı hava solunum cihazı. Yüze takılan bir maske ile oynak bir hortum vasıtası ile basınçlı hava ihtiva eden tüpe bağlantılı cihaz. Oksijen üretimi solunum cihazı. Yüze takılan bir maske ile kimyasal bir yolla üretilen oksijenin solunumunu sağlayan cihaz. Taşıma ve elle kaldırmada uyulması gereken kurallar. Vinçlerin altında durmama, hareket halindeki vinçlere yaklaşmama. Herhangi bir yük el ile kaldırılırken bütün yük bacak kaslarına yüklenmeli, ellere ve bileklere fazla yük binmesi önlenmelidir. Belin öne eğilme açısının minimumda tutulmalıdır. Yağlı el ve eldivenle yük taşımayın. Ağır yük taşırken dönmek gerektiğinde bunu bel hareketiyle değil, komple vücudu çevirerek yapmak. El arabalarını çekerek değil, iterek sürmek. Çapaklı ve sert malzemeleri taşırken eldiven kullanmak. İş kazası. İş kazası insidans hızı, iş kazası sayısı bölü bütün işçilerin toplam çalışma saati çarpı 225.000. İş kazası insidans hızı, iş kazası sayısı bölü bütün işçilerin toplam çalışma saati çarpı 1 milyon.
İş kazası. Ortalama işçi sayısı eşittir sürekli çalışan artı işe girenler bölü 2 artı işten çıkanlar bölü 2. İş kazası insidans hızı eşittir iş kazası sayısı bölü risk altındaki işçi sayısı çarpı 10 üzeri n. İş kazası. İş kazası ağırlık hızı eşittir toplam gün kaybı bölü bütün işçilerin toplam çalışma saati çarpı 1 milyon. Toplam gün kaybı geçici iş göremezlik süresi artı sürekli iş göremezlik dereceleri toplam çarpı 75 artı ölüm olgu sayısı çarpı 7500. İş kazası. İş kazası ağırlık hızı eşittir toplam saat kaybı bölü bütün işçilerin toplam çalışma saati çarpı 100. Toplam saat kaybı toplam gün kaybının günlük çalışma saati olan 8 ile çarpılmasından elde edilir. Kaza soruşturması. 1 bölü 3 bölü 50 bölü 80 bölü 400. 1. Önemli yaralanma. 3. Hafif yaralanma. 50. İlk yardım gerektiren. 80. Malzeme zararı. 400. Hiçbir zarar yok. Hangi kazalar soruşturulmalı? Kaza araştırmasını kim yapacak? Bilgi toplama. Kazanın olduğu yer, tarih, işe başlama saati, bölüm, yaşı, cinsiyeti. Oluş biçimi, makine ve araçların sayısı, malzemenin yapısı, sıcaklık aydınlatma, havalandırma, temizlik, gürültü, kişisel koruyucular, stres, yorgunluk. Kaza analizi ve rapor yazımı. Kaza nasıl olmuştur? Kaza neden meydana gelmiştir? Bir daha nasıl tekrarlanmaz? Kaza istatistikleri. Baş %18, gözler %8, gövde %10, kollar %3, el ve parmaklar %15, bacaklar %15, ayaklar %34. En çok hangi organ? İnsan faktörü, kaza oranları. F eşittir kaza sayısı çarpı 1 milyon bölü toplam çalışma sayısı adam tire saat. S eşittir kayıp iş günü sayısı çarpı 1 milyon bölü toplam çalışma saati adam tire saat.
Kazaların önlenmesi. Yasa, tüzük ve yönetmelikler, standartlaştırma, denetim, sağlık, istatistik, psikolojik araştırmalar, eğitim, iş güvenliği inancı, sigorta, kazalarda insan faktörünü azaltmak. Güvenlik tedbirleri. Yangına, makine ve tesisatlara, fırın ve ocaklara, elektrik tesisatına, el aletlerine, kaldırma makinelerine, taşıyıcılara, motorlu arabalara, boru tesisatına, parlayıcı patlayıcılara, korozif maddelere, zehirli maddelere yönelik önlemler alınmalıdır. Organizasyon ile ilgili önlemler. Vardiya, monotonluk, ergonomik önlemler, dinlenme, beslenme. İş kazalarından korunma. Teknik ve tıbbi önlemler bir arada düşünülmeli. Kaza incelemeleri, çevrenin kazaya olanak vermeyecek şekilde düzenlenmesi, tıbbi yaklaşım, işe giriş, aralıklı kontrol muayeneleri. Tablo 3. İş kazası ve meslek hastalıkları sıklığında değişim. Tablo 1. Türkiye'de 2007-2010 yıllarında gerçekleşen iş kazası ve ilgili veriler. 2007-2010 yıllarında iş kazalarının en sık gözlendiği 3 meslek grubu, sanatkarlar ve ilgili işlerde çalışanlar, nitelik gerektirmeyen işlerde çalışanlar, tesis ve makine operatörleri ve montajcılar. En sık gözlenen nedenler, bir veya birden fazla cismin sıkıştırılması, ezmesi, batması, kesmesiyle, düşen cisimlerin çarpıp devirmesi, kişilerin düşmesi. Tablo 2. İş kazalarının yaş gruplarına göre dağılımı. Tablo 3. İş kazalarının meslek gruplarına göre dağılımı. Tablo 4. İş kazalarının nedenlerine göre dağılımı. Tablo 5. İş kazalarında yaralanan vücut bölgeleri. Tablo 6. İş kazalarına bağlı yaralanma çeşitleri. Kazalar, iş yeri sağlık ve güvenlik birimleri oluşturulması zorunluluğu dışında kalan iş yerlerinde meydana gelmektedir. Sigortalı işçilerin 2007'de %61.1'i, 2008'de %62'si, 2009'da %61.9'u, 2010'da %61.7'si bu iş yerlerinde çalışmaktadır.
Mesleki deneyimlerine bakıldığında önemli bir kısmı 3 ay-2 yıl deneyime sahiptir. 2007'de %61.6, 2008'de %63, 2009'da %60.8 ve 2010'da %57.7. Tablo 7. İş kazalarının oluştuğu iş yerlerinin çalışan sigortalı sayısına göre dağılımı. Tablo 8. İş kazası geçirenlerin iş yerlerindeki mesleki deneyim sürelerine göre dağılımı. Tablo 9. İş kazalarının çalışma saatlerine göre dağılımı. İş kazalarının çalışma başladıktan sonra sık oluştuğu, 5. ve 6. saatte azalma yaşandığı ve çalışma süresinin sonuna doğru yeniden artış eğilimi gösterdiği izlenmektedir. Tablo 10. İş kazası sonucu oluşan geçici iş günü kayıplarının kayıp sürelerine göre dağılımı. 2006 yılı SSK istatistiklerine göre iş kazalarının kaza tiplerine göre dağılımı. 2006 yılı SSK istatistiklerine göre iş kazalarının sektörlere göre dağılımı. İşverenler 2 gün içinde bildirimde bulunmalı. En yakın mülki amirliğe, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı Bölge Müdürlüğü'ne, SGK'ya kayıtlar 10 yıl süreyle saklanmalı.